Merhaba sevgili balık burçları, yükseleni ve ay burcu balık olan arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz canlarım. Nasılsınız bakalım? Umarım hayatınızda her şey yolundadır. Rabbim her şeyin hayırlısını, güzelini nasip etsin. Güzel enerjimiz, güzel dileklerimizle bugün balık ve yükselen balık burçları için Mayıs ayı yorumu yapacağız. Bakalım balıkları neler bekliyor, nasıl enerjiler geliyor. Öncelikle ona bakacağım sevgili balıklar. Ondan sonra detaylı açılımı yapacağım arkadaşlar. Bu arada canlarım, nacizane kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olarak izlerseniz, izledikten sonra bir beğeni bir yorum atarsanız sevgili balıklar, duygusal balıklar, beni daha fazla kişiye ulaştırmış olursunuz. Hem alma verme dengemizi korumuş olursunuz. Ee, sevgili balık burçları, e, balıkları çok severim, çok duygusal burçlardır. Ee, balıkları duygusallığı hiçbir burçta yok. Su grupları tamamen duygusaldır ama balıklar daha naiftir, daha duygusaldır. Ee, balıkları üzen e, en önemli noktalardan biri duygusal hayatlarında güvendiği kişilerden e, olumsuz yanıt almak veya olumsuz enerji almak üzer balıkları. Umarım hayatınıza olumlu enerjiler gelir sevgili balıklar. Onun dışında arkadaşlar, hepiniz benim için çok önemlisiniz, çok değerlisiniz. Kanalıma teşekkür butonu kullanarak destekte bulunan herkese çok teşekkür ederim. Rabbim şansınızı, bereketinizi daha çok artırsın. Kimse teşekkür butonu kullanmak zorunda değil ama kullanan herkese de çok teşekkür ederim. Canlarım benim, benim iki kanalım var. Bilmeyenler için söylüyorum. Nur ile Kahve Saati ve Nur Tarot iki. Bilginiz olsun, her iki kanalda videolar paylaşıyorum. Ve bu kanalda ayda her aya şey her ayın videosunu paylaşmaya çalışıyorum burçlar için, özellikle tüm burçları yapıyorum. Şimdi bakalım balık ve yükselen balıklarda nasıl bir enerjiler gösteriyor. Adanmak, adanmak zaten balığın işidir. Sorumluluk almak, içsel bütünlük arayışı, ikili ilişkilerden uzaklaşmak. Balıklar biraz kırgın. Çünkü adandığı kişiden aldığı enerji onu rahatsız ettiğini gösteriyor. Balıklar ikilemde kalmış olabilir bu dönemde. Neyin ikilemi? Bu ilişkiye devam mı etsem yoksa başka enerjilere mi baksam enerjisinden bahsediyor. Kendine daha çok zaman ayıracağın bir dönemden bahsediyor. İçsel bütünlük arayışı, ruh eşi, ruh ikizi arama enerjisini, olumlu enerjilerin e, istemesi e, veya hayatında yenilikleri e, istemesini, gelecek olan yenilikleri daha ağırlıklı gösteriyor. İkili ilişkilerden uzaklaşmak dediğimde balık herhalde yara aldı. Ee, bu saatten sonra kendime zaman ayırırım. Kendi ruh eşimi ararım enerjisini gösteriyor. Çünkü dediğim gibi balıklar çok duygusal olduğu için çok ciddi fedakarlıklar yapar. Yalnız bunun karşılığını görmediğinde balık çok fena şekilde kırılır ve e, bu ona çok fazla uzun süre devam etmez. Kolay unutan burçlar değil. Yalnız farkına vardığı zaman balıkta biter yani enerji. Bunu gösteriyor. Mayıs ayında kendinize daha çok değer vereceğiniz, daha çok kendinizle ilgileneceğiniz, kendinize önem vermek, işte e, fiziksel veya ruhsal dinlenme, bundan bahsediyor. İş hayatı, önemli şeyler, planlı hareket etme. Çünkü artık plan yapmam gerekiyor diyor balık. Planlı hareket etmenin içinde kariyer de olabilir, evliliği de olabilir, ilişkisi de olabilir. Her şekilde planlı hareket edeceğin bir Mayıs'ın gelişinden bahsediyor. Ve burada ne diyor? Ee, çölün ruhunu çıkardı. Sessizlik hüküm sürüyor. Durgun ve durağan bir dönem yaşanıyor. Göl bu sessizliğin sessizliğine büyük bir mana barındırıyor. Bu yine duygusal hayattan bahsediyor. Haksızlığa uğramış, ilahi adalet bekleyen balıklar var. Gerçekten. O her şeyi kendinde barındırıyor ama barındırıyor ama diyor ki e, ilahi adalet, Ee, evren bunun farkındadır diyor. Sana yapılan negatiflerin, sana yapılan haksızlıkların evren farkındadır. Tamam, şu anda bir belki de çok dua ediyorsunuz, ondan da olabilir. Çok dua ediyorsun ama sessizlik hüküm sürüyor. Nerede adalet diye düşüneceğin bir dönemin gelişinden bahsediyor ama diyor ki unutma. Evren bunun farkında. Ve mükemmel bir kart, potansiyel ağ geçidi. Potansiyel ağ geçidi ne demek? Hani kartlarda tarottaki kader çarkı gibi düşünün. Kadersel bir değişim, evrim geçirme, enerji değişikliği. Hayatınızda bir de kalp, e, duygusal hayatla ilgili kalbin e, herhalde görüyorsunuz burada enerji olarak. Duygusal hayatınızda şu an güncel olan enerjiden Mayıs ayında ciddi bir değişim olacağı bir enerjiye geçişten bahsediyor. Potansiyel ağ geçidi bu demek. Yani yaşanmışlıkların ve şu an yaşadığınız enerji nasıl bir enerji içerisindeyseniz ciddi bir değişim olacağını gösteriyor. Değişim nedir? Her şekilde değişimi gösteriyor. Bu sadece Ee, evli için de geçerlidir, bekar için de geçerlidir. Sevgili olan için, ilahi adalet bekleyen kişiler için ciddi bir geçiş var burada kesinlikle. Şimdi detaylı bakımımıza geçelim. Enerjiler güzel kartlar çıkardı. Şimdi kahvemizi şöyle kenara alayım. Sevgili balık ve yükselen balıklar, bakalım Mayıs ayında sizi neler bekliyor canlarım benim. Bir bakalım bakalım. Arkadaşlar bu bir genel açılımdır. Tabii ki tüm balıklara niyetlendiğimiz bir açılımdır. Herkes niyetime dahildir arkadaşlar. Bak görüyor musun üzüntüyü? Ben gördüğüm her şeyin her versiyonunu açıklayacağım. Lütfen herkes üzerine uyanı alsın. Bireysel bakım için bana sıfır beş yüz otuz bir iki yüz yetmiş sekiz sıfır yedi yirmi dokuz numaralı WhatsApp hattından e, asistanım Derya Hanım'a ulaşabilirsiniz. Derya Hanım size gereken bilgileri verecek arkadaşlar. Bakımlarımızı WhatsApp görüntülü yapıyorum. Lütfen tercih eden kişiler yazsın. Şimdi çıkan kartların güzelliğine bakın. Şimdi burada birkaç kart daha çekeceğim diğer desteden. Niye böyle oldu? Eğri koydum. Tamam, düzelttim. Birkaç kart daha çekip devam edelim. Şimdi buradaki enerjide sevgili balıklar bir soğuk bir enerji içerisinde olduğunu gösteriyor. Balıklar sanki karşı taraftan aldığınız enerji içerisinde bir bunalım geçirme enerjisini daha yüksek gösterdi. Bir bunalım var, bir üzüntü var, aldığın bir darbe var. Ama çok mükemmel bir e, iletişim olacağını gösterdi burada. Duygusal hayatında başlayalım. Duygusal hayatında sıkıntı yaşayan balıklar. Şimdi şu kartları bir kaldıracağım, altını göstermek istiyorum. Genele baktığımda topraklardan geri dönüşler, mesajlar. Ee, Koç, aslan yay, yükselen koç, aslan yay ateşlerden. Ee, boğa, başak, oğlak ve yükselen boğa, başak, oğlaklardan mesaj ve iletişim bekleyen balık, yükselen balıklara bir iletişim olacağını gösteriyor. Balık kupa kraliçesi direkt sizin kartınızdır. Ee, burada beklenti içerisinde olduğunu gösteriyor. Yani duygusal beklenti de olabilir. Emeklerimin karşılığını alma enerjisi de olabilir ama soğuk bir enerjiyle karşı karşıyadır. Hayatınızda ikizler, kova, terazi, yükselen ikizler, kova, terazi burcu birisi varsa ve onunla aranızda bir ayrılık, bir boşanma, bir e, iletişimde problemler varsa e, burada geri dönüşler beklentisini gösteriyor. Çünkü ilişkide çok ciddi güven e, var diyor. Yani nereye giderse gitsin dönüp dolaşıp geleceği yer yine senin yanı, yanındır sevgili balık. Havalardan bahsettim. Ve diğer e, enerjiye gelirsek, balık bir beklenti içerisindedir. E, şimdi diğer e, konuya geçelim. Beklentisi nedir? Bir yükseliş, bir transfer, bir e, atama beklentisinde olan balıklar kesinlikle bu sizindir. Emin olabilirsin. Kafanı yastığa koy, bekle diyor. İkinci anlamda verimli bir dönemin gelişinden bahsediyor. Yalnız olan balıklar, hayatınıza girecek olan ikizler, kova, terazi, yükselen ikizler, kova, terazi burcu yeniliklerden bahsediyor. Havaları size enerji olarak çok iyi gösterdi sevgili teraziler. Pardon, teraziler diyorum, balıklar. İkizler, kova, terazi ve yükselen ikizler, kova, teraziden e, hayatınıza girecek olan güzel enerjileri gösterdi aşkla ilgili. E, işte de keza aynı şekilde yükseliş ve başarıdan bahsetti. Şimdi burada görüyor musun? Balık bir negatif enerji var. Negatif enerji. Sanki aldığı haberler, duyduğu enerjiler, ortak arkadaşlardan duyduğu şeyler balığı bir bunalıma soktuğunu ve gerçekten çok ciddi şekilde haksızlığın içerisinde olduğunu gösteriyor balığın. Bir haksızlığa uğramış. Ee, sanki ondan uçup gitmiş birisi var, ondan uzaklaşmış birisi var. Hüzün içerisinde ondan bir beklentisi var. Yalnız bu beklentiyi alamadığından bahsediyor. Beklenti alma enerjisini e, veya ayın on ikisi, Mayıs on ikisi, yirmi ikisi arasındaki sürede ilişkilerinizde tartışmalar, gerginlikler, olumsuzluklar yaşayabilirsiniz. Lütfen dikkat edelim buna arkadaşlar. Bakın özellikle söylüyorum. on iki Mayıs yirmi iki Mayıs arasındaki süre. yirmi iki Mayıs'tan sonra rahatlama var. Şimdi burada hayatınıza gelecek olan enerji Koç, Aslan, Yay ve yükselen Koç, Aslan, Yaylarla, e, keza İkizler, Kova, Terazi, yükselen İkizler, Kova, Terazilerle duygusal olarak başlangıç, yalnız Koç, Aslan, Yay, yükselen Koç, Aslan, Yaylarla tutkusal olan bir enerji çekiminden bahsediyor. Bak, e, harikulade hayatınıza gelecek olan tutkusal beraberlikler, geri dönüşler, tutkuyla geri dönüş, Koç, Aslan, Yay, yükselen Koç, Aslan, Yay'dan bahsediyor. Duygusal geri dönüş, duygusal başlangıçları İkizler, Kova, Terazi, yükselen İkizler, Kova, Terazi gösterdi. Şimdi Genel enerjilere bakarsak hayatınızda yenilikler var mı? Güzel yenilikler kesinlikle var. Buraya gelirsek şimdi ee, bir kafa karışıklığı var balıkta. Sanki her şeyi arkasında bırakıp uzaklaşma isteği var. Bu taşınma olabilir, iş değişimi olabilir, bir ayrılık enerjisi olabilir. Uzun zamandır kaygı yaptığını gösteriyor ama burada yüksek ihtimale, yüksek ihtimal yüzde seksen bir değişim olacağını gösteriyor ve bu değişim uzun yoldan bahsediyor arkadaşlar. Uzun yoldan ee, veya aranızda şehir ve ülke farkı olan birisi varsa aranızda beklentiniz olan veya bir kavuşma enerjisi beklentisi varsa bunu da gösteriyor olabilir. Bunu ise ayın dördü ile yirmi dördü arasındaki süreden bahsetti kartlar. Bundan gelecek olan haberleşme. Sevgili balık, kozların sana geçeceğinden haberin olsun. Bu ne demek? Güç ve başarı sendedir. Ayın on altısından sonraki süre hayatında ilk kartı hatırlatırım size. Potansiyel A geçidi bunu gösteriyor. Ee, ve burada kozların size geçeceği ciddi bir enerji değişimi. O kadar mükemmel enerji, o kadar güçlü bir enerji geliyor ki on altısından sonra tamamen rahatlayacağınızı ve enerjiyi görüyorsunuz. Kara bulutların dağılması, hayatınızdaki olumsuzlukların gitmesi ve yeni bir enerji, ısınma, aydınlanma, güneş, mutluluk, parlama ve ışıl ışıl bir enerjinin gelişinden bahsediyor. Bu işle alakalı da olabilir, aşkla alakalı da olabilir, hiç fark etmez. Beklentini alacaksın, biraz sabırlı davran diyor. Şimdi burada önemli mesaj ve enerjilerden bahsediyor. Toprakları. Boğa, Başak, Oğlak ve yükselen Boğa, Başak, Oğlaklardan gelecek olan mesaj sizi çok mutlu edeceğini gösteriyor. Ayın on yedisi yirmi yedisi arasındaki süreyi gösterdi. Olgun ve olağanüstü sahiplenme enerjisi, barış enerjisinden bahsediyor ee, sevgili balıklar. Ama burada bir şey daha söyleyeceğim sizi. Ee, sanki bir kırgınlık var içinizde. Karşı tarafa bir soğuk enerji yansıtacağınızı gösteriyor. Şimdi balığın dert yandığı enerji duygusal hayatıdır. Duygusal hayatınız e, ayın on altısından sonraki süre, on altısından sonra, Mayıs on altısından sonra rahatlamalar var. Ama işinizde başarılar, güzellikler. Bak imparator, imparatoriçe, kupa kraliçesi, bunlar çok önemli kartlar. Mahkeme kartı. Mahkeme kartı hayatınıza gelecek olan yenilikler ve adil ve adaletli yeniliklerin gelişinden bahsediyor. Ama burada bir şey söyleyeceğim. Sizi rahatsız eden negatif enerji, dışarıdan gelen duygusal hayatınızla ilgili. Ve lütfen ayın on ikisine yirmi ikisine dikkat etmeniz gerekiyor diye uyarısı var kartların. Şimdi kahvemize geçelim. Bakalım kahvemiz ne diyecek? Sevgili balıklar. Kahvenin içerisindeki enerjiyi görüyor musunuz? Üzerinizdeki nazar ve sanki e, göz nazar olabilir. Negatif enerji. Sular çok negatifi ta, e, çabuk çeker. Çabuk da bırakır. Bak bunu da söyleyeyim. Ama burada haftanın ilk haftasından, Mayıs'ın ilk haftasından itibaren rahatlamaların başlayacağını gösteriyor. Karşı durmalar var, yüzleşmeler var. Kızgın ve kavgalı tartışmalı yüzleşmeler var burada. Ee, bak görüyor musun? Ama bu yüzleşmeden sonra balık restini çekeceğiz. Sanki dediğim gibi enerji olarak güç ve kudret, kudret Allah'a mahsustur, affedersiniz. Ee, güç ve kuvvet balığa geçiyor enerji olarak. Artık ben ne yapacağımı biliyorum, kimse beni ezemez. Özellikle boğa, boğa burcu ve yükselen boğalarla tartışmalar olabilir sevgili balıklar. Ama burada büyük bir kısmeti de ifade eder boğa. Şanslı döneminizdir. Maddi anlamda rahatlamalar var. Tertemiz açık bir kapınız var. O kadar pürüzsüz ki bu yeni bir evliliğin, yeni bir iş kapısı. Bir transfer yapabilirsin. İşinde yükseliş, terfi alabilirsin. Çok mükemmel bir kapı var. Pürüz yok kapıda. Bu yeni bir ilişki de olabilir, evlilik de olabilir kesinlikle. Burada sarmaş dolaş balıklar var. Sevgili balıklar, çevrenizdeki insanlara lütfen dikkat edelim. Çevrenizde sizi istemeyen çoğu kişi var. Farkında değilsiniz ama balıkların hisleri çok kuvvetlidir ama her zaman merhametlerine yenik düşen burçlardır, tıpkı yengeçler gibi. Bunu yapmayın. Ee, aslında hissettiğin ne varsa o sana gerçeği gösteriyor. Kurban olduğum Rabbim zaten insana hissettiriyor bunu. Ama biz farkına varıyoruz ama inanmıyoruz, şey yapıyoruz. Hani o merhamet var ya, aşırı merhametten yana kaybediyoruz. Mantıkla kalp arasında kalıyoruz. Tıpkı bak balıklar gibi burada. Onun için kaybediyorsunuz bazı şeyleri. Burada maddi kayıptan bahsetmiyorum. Haksızlıklar var. Duygusal kayıptan bahsediyorum. Ee, buna dikkat edin ama çok olağanüstü, mükemmel, kısmetli dönemdir Mayıs gerçekten. Bunu gösterdi. E, toplu şekilde bir iş toplantısından bahsediyor. Bu aile toplantısı da olabilir. Bu aileden ve bu kalabalıktan uzaklaşacağınızı gösteriyor. Yeni enerjiler on altısından sonra geliyor. Kalabalıklardan uzaklaşıp kendi hayatına, kendi isteğine sığınma gibi bir enerjiyi gösterdi. Ve burada e, Ağaç, temeli sağlam bir aileyi temsil eder. Ağaç, evlilikleriniz olabilir. Özellikle e, evlilik teklifiyle gelecek olan kişilere uzun zamandır beklediğin kişiler varsa, e, uzun zamandır beklediğiniz birisinin gelişini gösteriyor. İsminde A harfi, isminde F harfi, P harfi, E ve D harfi olan isim soy isimde bu harfler olan balıklar için geçerlidir arkadaşlar. Kesinlikle burada bir geri e, ve bu üçlü bir ilişki de olabilir. Arkandan bakan birisi de var. Bunu böyle de yorabiliriz biz. E, şimdi şu anda seni rahatsız eden birisi varsa, rahatsız eden değil de sana haksızlık eden diyelim daha doğrusu. Haksızlık eden, uzun zamandır ona bir çaba sarf etmişsin, emek sarf etmişsin ama e, senin e, güzel niyetini e, suistimal etmiş olan birisinden bahsediyorum. Bunu arkandan bırakıp, arkada bırakıp yeni birisiyle tanışacağını, yeni birisinden teklif alacağını gösteriyor. O arkadaki kişi de sana sürüm sürüm geliyor. Bu ne zaman? Ayın on üçü yirmi üç arasındaki süreyi gösteriyor. Yolculuğunuz var. Uzun bir yola çıkabilirsiniz. Mükemmeldir. Önü, kapısı, yolu, enerjisi çok açık bir yolculuk. Evet sevgili balıklar, hakkınızda her şeyin hayırlısı olsun. Sizi çok seviyorum. Tabii ki yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın, güzel kalın canlarım.